Evet, CanKurtaran file olarak güvenlik filesi montajımız. Şöyle sizin e, anlayamadığınız ve mesleğinde o işin içinde olmadığınızdan dolayı bilmediğiniz ama bizim bildiğimiz bir konuyu sizinle paylaşayım. Mesela bakın şu file buradan böyle geliyor ya, bak çizgi hiç bozmadan böyle devam ediyor. Çizgi hiç normalde bu buradan böyle gelip de mesela buradan böyle gelip de şuradan kolon inip böyle devam etmesi bu filenin bütün çizgilerini haram eder, bozar normalde. Ama biz yıllardır bu işi yapmamıza rağmen onun dengesine artık elimiz alışmış. Mesela önüne kolon da çıksa aynı çizgiden devam ettiriyoruz. Bak şu çizgiyi görüyorsun. Bak aynı devam. Sanki hiç buradan kolon denk gelmemiş gibi. Belki söyle, e, söylememe basitmiş gibi size gelebilir ama inancınız olsun. E, bu çok zordur. Çünkü katı malzeme değildir file. Bir saç değildir, bir medefe değildir. O siz düzeltmeye çalışmak istedikçe o bozar. İnancınız olsun. Biz aynı bu fileyi sökelim. Başka fileci dahi bu şekilde takamaz. Bunun garantisini size veriyorum. CanKurtaran file size normalde bu file yaptığınız zaman etrafınızda bizim dışımızda başka yapmış olup da bizden daha iyi yapan varsa para iade garantisi veriyoruz. Bu kadar işimize güveniyoruz Allah'ın izniyle. CanKurtaran File Şanlıurfa, iletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı.